Yenge ne oldu? Niye ağlıyorsun ya? Mine'ye bir şey mi oldu yoksa? Konuşsana.
Kırsın. Cihan'a bir şey belli ettin mi?
Karımla ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Ben kocamı geri istiyorum ve ne gerekirse yapacağım.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Beyza Hançer'in Cihan'la ilgili aklını karıştırmaya başlayacak, Cihan'ın Beyza'nın çabasını fark edecek, Beyza ve Cihan yine karşı karşıya kalacak, Mukadder Beyza'ya destek olduğuna pişman olacak, çünkü Beyza hata üzerine hata yapmaya devam edecek, Beyza'nın hırsı ve öfkesi hem Mukadder'in sonunu hem de Nusret'in sonunu getirecek, Mukadder Metin'in yanına sahsık gidip gelmeye başlayacak, Sinem ise kızının hasretiyle yanıp tutuşurken Mukadder'in ona biçtiği hayata hançer sayesinde başını kaldıracak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.